Herkes evine gitmiş. Bugün çok çalıştık. Uyumuşlar.
Gizli bir laboratuvarda patlama meydana geldi. Yayılan radyasyonun boyutu bilinmiyor. Bölge halkı tedirgin. Yetkililerden açıklama bekleniyor.
Jeff, onu aramamı söylemiş. Neler oluyor? Bu yerdeki yatan şeyler de ne böyle? Anlamıyorum. Hemen şirkete gitmeliyim. Orada olduğunu söylemiş. Hala açmıyor. Bir gariplik var. Şirkete gidip kendim bakmam gerekecek. Hala orada mı acaba? Ya da çoktan gitmiş mi? Bu da ne böyle? İçimden bir ses diyor ki, o sıradan biri değil.